Merhaba dostlarım, bir ayet bir yorum videolarımın bir yenisiyle karşınızdayım. Bu videomda sizlere Ahzab suresi elli altıncı ayeti okuyacağım. Şimdi sevgili dostlarım, bu ayeti her cumada hemen hemen bütün erkekler hutbeden önce dinlerler. Önce sizlere bir Arapçasını kısaca okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslima. Şimdi Türkçesini sizlere okuyayım. Gerçekten Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona teslimiyetle salat ve selam edin. Şimdi sevgili dostlarım, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allah'ın ve meleklerin salat ve selam ettiği çok açık bir şekilde bu ayette yazılıdır. Bundan kaçacak hiçbir mümin yoktur. Eğer müminseniz Peygamberimize salat ve selam getirmek zorundasınız. Ama günümüzde bazı insanlar da var, ağzına sakız ederler, iki kelimeden birinde bunu mutlaka kullanırlar. Onların yaptığı da doğru bir şey değildir. Yerinde ve zamanında en güzel şekilde salat ve selam getirmek en doğrusudur. Sadece insanlara daha dindar, daha şirin görünmek için iki kelimeden birinde salat selam getirmek o kadar da doğru bir şey değildir. Çünkü bu olayı değersizleştirir. Yani dünyada en çok sevdiğiniz şey devamlı ağzınızda, devamlı elinizin altında olsa o sizin için değersizleşir. Bu bunun gibi bir şeydir bence. Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getirmek zorundayız. Yerinde ve zamanında adam gibi gerçek bir teslimiyetle, bir mümine yakışır bir şekilde. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın dostlarım.